Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hayatta Kalma dört, evet dördüncü bölümü çekiyoruz. Neyse, evet. Devam edelim. Şimdi birazcık daha bunları yağmalamak istiyorum. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar bir de geçen en son çektiğim videoya Skibidi Multiverse evrenindeki işte videolardan birine şey yazdım. Neydi ismini unuttum. Ee, hangi oyunu oynama ihtimalim olduğunu yazdım. O oyunların ha bir de Minecraft birkaç tane var. Yani Minecraft derken anladınız mı? Kimileri anlamamış olabilir. Çeşitli Minecraft, yani Minecraft özel mod paketli bölümlerini öde oynayabilirim. İşte en çok like geleni oynayacağım arkadaşlar. Yani onu siz belirlersiniz. Evet, hızlıca alalım şuradan şunları. Evet. Ee, evet arkadaşlar. Hızlıca çevirelim. Sonra bunlardan pekmek yapalım. Çok envanterim doldu. Şuraya bir envanter düzeni yapayım. Mesela neye ihtiyacım olmaz? Hmm, abi karar veremiyorum şu an. Neyse iler, ilerleyen zamanlarda bakarız. Burada ne var? Ekmek alırım. Evet, yine doğaya destek. Yine bir doğaya destek adayımız çıktı, evet. <gasps> Burada zaten var. Aa, kütüphane ilk defa. Yani evet, bu bu neydi bu köyün ismi? Akasya köyü mü ne? Buralarda ilk defa görüyorum. Kütüphane. Evet. İşimize yarayabilir. Ve envanter full oldu. Aferin. Ne yapabilirim ki? Hmm. Abi kazmaya ihtiyacım olmaz ya benim. Onunla bir şeyler kazarım yakında. Biz buralara geldik mi? Geldik, tamam. O zaman şöyle hafiften bir kaçak biz. Bu taraf biraz hayırsız gözüküyor ama.
Bu tarafta şu orman var. Çok sevmem kendisini. Bunda ipek, ipeksi dokunuş var mı? Oo, ipeksi dokunuş. Tamam, o zaman işime yarar o. Onunla bir şeyler kazarım ben. Ama maksimum demir bile kazamıyorduk galiba. Şimdi benim acıkmam lazım. Envanterimden tavuk etleri gidecek çünkü. Tamam, şurada uyusam iyi olur benim. Ha evet, tavuk eti için de her şey hazır. Huh, rahatlayacağım. Hayır, devam. Tamamdır. Yalnız altlar deri, üstlerde şey büyülü altın oldu. Yakıştı. Tamam, şuradan biraz o zaman. Of. Şu kömür bloğunu direkt böyle almak çok hoşuma gitti nedense desenli bize. <laughs> Evet abim, bunun canının gitmesi için. Envanter full oluyor şu an. Tamam, hala kırılmadı. İlginç. <laughs> Abi blok olarak da aldım. Şu an ben envanterimi doldurmaya çalışıyorum, videosunu çekiyorum. <laughs> Arkadaşlar ilk önce biz güzel bir yer bulalım da yaşamaya uygun. Ondan sonra ev mev işlerine bakarız. Hatta dur la, hazır karaya yakınken ben bir tekne yapayım, tekne. Tamam, tekne. Hop abi, envanterde yer yok. Çok sıkışıyorum. Tüh. Teknem var mıydı benim? Yoktu ha. Kayıtta mıyım? Evet.
Ha, şeker kamışı iyi. İstemez tohum. Abi. Abi bu kadar tohumu ne yapacağım lan? At bunları at. Görüşürüz tohumlar. Sizi özlemeyeceğim. <laughs> Ben de nedense bu seride sürekli sizi özlemeyeceğim diyorum. Hayır. Neyse. Neden bırakıp bırakıp duruyorum, duruyorum suyu? Şöyle bir kovada hamsi tutsam kötü mü olur? Arkadaşlar yapacak bir şey bulamıyorum ya. Tamam, demir çağına geçtik. Sırada elmas var. Elmas için çok diplere inmek lazım. E bunun için de ben kendimi hazır hissediyorum aslında. Oğlum fırsat fırsatı ben çağırsam böyle gelmez abi. Ama abi aşağıda yaşayabilir miyim? Hangi moddaydım ben? Normal modda. Hardcore yapmayacağım. Yani isterseniz yaparım. Hardcore yapacağım yani ama arkadaşlar hardcore yapmayacağım. Yani şöyle yapacağım. Yapmayacağım değil. Yapacağım fakat hardcore'u ben bir arkadaşımla veya yakınımla yapmayı planlıyorum. Yani bir yakınım olur. Çok büyük ihtimalle. Ha yapma imkan... Abi eğer yakınım olursa okey. Yaparım ama uzun zamanlarla yaparım. Hayda. Al başa belayı. Kır bence şunları. Şimdi mob falan gelir. En sıkıntılı anları neden ben buluyorum? Alamıyoruz büyük ihtimalle.
Burada yağmurun dinmesini bekleyeyim ben. Tamamdır. O zaman küçük bir köşe yapayım kendime. Skyblock. Arkadaşlar Skyblock tarzı ama kendim yapayım. Yoksa sonuçta çok güzel olmayacak, ben biliyorum. Ee, tarzı bir şey oynamamı istiyorsanız bu videoya on altı like gelsin lütfen. on altı like çok. Hayır, on like yaptım bak. on like gelirse bu videoya Skyblock oynayacağım. Çok güzel şeyler olmuyor. Tamamdır. Galiba burada konaklayacağız. Gece mi oldu? Ha, gece olmuş herhalde. O yüzden o. Karnım aç. Bakıyorum. Artık aç değil. Okey. Aşağı inmeye devam. Hayır. Tamam tamam. Arkadaşlar bu tarz ben clutch mulaç işlerinde hiç iyi değilimdir. Onu da söyleyeyim yani. Bak yani. <laughs> Arkadaşlar bir de reklam girdiğinde üstüme bir hah, aynen öyle. Üstüme koyunun zararlı hali gibi herhangi bir yani mod mob atlarsa o zaman ve ölürsem ser, seri bitmeyecek, onu söyleyeyim yani. Ölürsem seriyi bitirmeyeceğim. Ama hard aman hardcore gibi davrandığım için yani hardcore yapmıyoruz aslında. Hardcore daha sağlam bir versiyonu gelecek. Bu tam hardcore değil. üç kere doğma hakkım var. Ee, S L M zombicik. Merhaba. Ben de seni sevmiyorum. Haydi ama zombicik. Görüşürüz zombicik. Seni tahtalı köye yolladım. Ne oluyor? Ha. Ha, ben çok belalı tiplere çatmışım galiba. Bunlardan çok da iyi bir fikir olmayabilirmiş. Ananı. Kusura bakmayın. <sighs> Saat şu an öğlen olabilir. Yani gerçek hayatta değil. Arkadaşlar bu videoyu aslında epey bir saat şey yani yedi sekiz falan olabilir. Hiç kusura bakmayın.
Arkadaşlar bir de hmm, düşünüyorum bir vaat sunacağım yine. Tabi geçen vaadi hatırlayan var mı? Like gel gelmedi ama ben yine de şimdi bir önceki video veya ön, bundan önceki video veya ondan da <laughs> önceki video. Neyse işte bir yerlerde yorumlar yazdım. En çok like gelen yorumu orada yazan oyunu oynayacağım. Ben yorumları yazdım. En çok like geleni oynayacağım. Bu yüzden like atmayı unutmayın. Ha bir de videoya da bu videoya da bir on like falan gelir inşallah. Evet, bu seri beleşçilik serisi. Ve bu köy normalinden daha mı büyük yani? Normalde olması gerekenden daha mı büyük, bana mı öyle? Hmm, çok hayırlı bir köy. İnanılmaz hayırlı. Tamam. Şşt. Siktir. Git. Şuradan yine ekmek yap. Şunu da al. Ek, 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 ek. Mek. Ekmek. <laughs> Aa, aklıma bir şey geldi. Ulan ekmek yapacaktık onunla. Çok akıllım karıştı şu an. Yok bir şey. Varmış bir şey. Ekmek cenneti. Ve yine tabii ki olmazsa olmazımız ağaç. Oha, oha, demirci. Ben hayatımda böyle bir demirci görmedim yalnız. Benim gördüklerim nedense biraz tahta kafalı oluyordu.
Uf abi demircinin lükse bak. Sandık. Ha şöyle. Yani bana sandık yok deme. Bismillah. Oo. Oh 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 oh. Bunu yenile şöyle. Üzgünüm. Bir tane daha demir. Hmm, düşünüyorum. Ben bunu bırakırım abi. Goodbye. Tamam, güzelmiş bura. Ve yine her zaman gibi olmazsa olmazımız biraz daha ağaç. Tamam, sen onları yiyebilirsin abi. Köy çok iyi yalnız ha. Köyde yağmamız çok hoşuma gidiyor benim. Sesinden ayrı. Neyi atacağım ben? Kitabı at mı? Düşünüyorum. Dü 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 dü. Bunu buraya koy. <laughs> Çok ama çok sıkıntılı bir envanterim var. Arkadaşlar bir de köylerle ilgili bir animasyon demeyeyim. Çünkü animasyon yapamam. Şunu ek. Şunu da ek. Kova alırım.
Bir paketi dört
Neyse arkadaşlar bu videoda aşırı uzun oldu. Uyan. Uyu uyu. Gel buraya. Ha. Ha şurada demirleri de pişireyim ben.
Evet, ben şu kömürlerin büyük bir kısmını şey normal kazarak kömür yaptım. Ben de biraz köyü tanıyayım. Gezmediğim daha yerler vardır belki. Oha desene bak. Şaka şaka şaka. Kaçın kaçın. İstediğin zaman kaçın. Niye? Kasap lan bu. Abi çok güzel bir köy. Ben bu köyü köyün düzenini bozmak istemiyorum. Arkadaşlar ben bu köyde bir başka farklı bir seri çekerim. Onu ne söyleyeyim, ben bu köyde güzel bir seri çekerim. Abi şunları al Allah. Oğlum envanter çok sıkışık, ne yapacağım? Abi ihtiyacım olmayanı atayım ya. İhtiyacım yok diyeceğim. Ama ileride ihtiyacım olacak. O sıkıntı. Ben şu an Nether'a gidebiliyor muyum la? Dur bir prototipini yapayım. <gasps> Çimenli toprak. Abi bunları gidip mesela arkadaşıma göstersem acaba bu ne der mi la? Tamam abi, prototip, prototipi ortalama on üç on tane falan tuttu, fena değil. Artık ekmek de istemiyorum artık. Diyeyim ben. Buradan alırım ben ihtiyacı. Sıraya dizdim. <laughs> Şu eve girmeyeceğim, istemiyorum. Abi çok uzun video.
Yine ekmek. Yine. Hmm, iksirci tezgahı. Ama bu köyü beğendim la ben. Hatta dur la. Abi bir şey geldi aklıma. Oha! Golem bununla keseceğim. Ama bunlar normalinden kısa diyorlar. Doğruysa golem benim ıh, yapabilir. Abi ben riske girmeyeyim, daha çok yaşanacak günümüz var. Hiç emin değilim vurmakta ama artık bir yerlere kaçacağız. Golemi köyden uzaklaştırayım. Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Bana ulaşabileceği bir yer yok normalde ama olsun. <laughs> Şansı mıydı lan? Hayır. Çok fena sıçalım ağzıma. Abi adam sıçacak ağzıma şu an. Hayır. Demirler şimdi boş. Ben niye yaptım bunu? Durun. Durun. Çok akıllıcaydı. <laughs> Fiyasko abi, şu an her şey fiyasko gidiyor. Balta da gitti. Yakarım lan evini. Hayır. Hı hı. Hı hı. Yok. Şu an ben köyün içinden geçiyorum. Afat, afat, yangın.
Kahvenin uzmanı.
Abi çok fena. Yok. Dur. Her şey aksine gidiyor şu an. Evin ağzına sıçtık. Golemin de ağzına sıçtık. Şimdi geldik böyle geziyoruz. En azından fidanlar yanmadı, o da bir şey. <sighs> Süper. Her şey mük gitti. Neyse arkadaşlar, bu <laughs> videoda bu kadardı. Bu şu ana kadarki en talihsiz video olabilir belki. O zaman ben şu eve çekineyim. Abi yine mi? Görüşmek üzere arkadaşlar.